Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin traktörü MK5000'in, Kubota MK5000'in. Bu arada parmağımı kestim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, görüntü kirli olabilir. Önüne tampon yaptıracağız arkadaşlar. Böyle hem böyle ağır bassın, ağırlık olsun diye, hem de önden gelen darbelere karşı korusun diye şuraya ölçüleri alındı. Şu anda Germenciğin en iyi tornacılardan birisi olan, yani en iyi iki tornacısından birisi konumunda olan Barış Torna'dayım. Gerçekten de az sonra yaptığı malzemeden göreceksin arkadaşlar. Germencik'te iki tane tornacı var çok iyi konumda olan. Onların birisi de Barış Torna. Bakalım hem böyle ağır olsun hem de şöyle korusun diye bir de içi dolu malzemeden kullanacağız böyle ağırlığını arttıralım diye. Bakalım inşallah güzel bir iş çıkar. Hadi bakalım, iyi seyirler. Şuradan bir bağlantı yeri olmadığından bir buraya tamamen büyük parça kaynatacaklar. Aynı bu gövde renginden boyattırmayı düşünüyorum. Çünkü baştan öyle konuştum. İnşallah onu bulabilmişizdir boyasını. Baba hadi traktör sizin. Ben niye koşturuyorum şimdi burada? Ha? <laughs> Babam diyeceği bir şeysi kalmadı tabii. Hadi traktör babam gelir, annem gelir. Ben niye koşturuyorum burada? Dur, ölçü alıyor. Çünkü traktör sevgisinden. Başka bir açıklama yok. Arkadaşlar boya almaya gideceğiz. Boyayla, gövde boyasıyla o boyayı karşılaştıracağız. Onun için traktör gidecek. Traktör gideceğimiş. Gövde boyasıyla karşılaştıracakmışız. Arkadaşlar cıvataları da aldık. Bakın boyayı aldık. Cıvatayı aldık. Gel bakalım Barış, sen binebilecek misin buraya be?
Sığarız ya.
Dur. Çalıştıralım. Tut. Heh, tamam gel.
Telefondan bir delik bulabilsem ben.
Abi iş adamı gibi çalışıyorsun, niçin?
Durmuyor. Efendim?
Cıvatalar bunlar arkadaşlar. Boya iyi mi Barış? Boya iyi mi? Kalite olarak.
İyi ya, iyi, iyi lan. Kalitesi fena değil ya.
Tamam. Ha, endüstriyel boya, tamam.
Tabii canım. Endüstriyel boya. Ayrıca ton önemli bizim için.
Ne önemli?
Rengin tonu önemli.
Ha, tonu.
Standart değil ya bu.
Doğru.
Ne olan içerisinden Erkut olsaydı siyah direkt basıyor geçiyordu.
Komple direkt siyah.
Ha.
Bu biraz böyle boz gibi, gri gibi.
Onu kendi renginde yapalım. Sırıtmasın önde.
Öyle yapalım, öyle yapalım.
Çok abi böyle. Biraz git.
Turanlar tarafında var mı bundan?
Bir tane mi?
Kazım da var.
Bir tane var. Aynı bu ufaklardan var bir tane değil mi?
Hayır, şeker büyük.
Şeker büyük.
Büyük şey de var. Çiftlikte var da.
Ha, çiftlik de var.
Bir orada var, bir buradaki çiftlikte var büyüğü. Bir de Tekin de var benim bildiğim.
Hı hı.
Ufağından bir tane bizim Kazım diye bir arkadaş var, onda var.
O da şey, kepçe mepçe takıyor.
O kepçe mepçe takıyor önüne. He.
Ön tarafını falan farları malları kırdırmış ya. Ama çok eleman değiştiriyor herhalde.
O eleman değiştiriyor.
Şoför inen minen belli değil.
İnen bilen belli değil onun üstüne biraz ya. Ondan gerek.
Şimdilik iyi abi ama ileride ne olur bilmem.
Bahçe tipi değil mi amca?
Bahçe bu bahçe. Bu tarla değil.
Evet. Yakıtı nasıl bunun hocam?
Bahçe. Çok az.
Çok az.
Bayağı az. Daha çok yeni ama daha 15 saatte anca o sıkılıkta bile az yani. Daha motor çok sıkı ya. Yakıtı az. Ama ileride bir sorun çıkarır, arıza olur mu, olmaz mı hepsini zamanla göreceğiz. Arkayı nasıl gördün?
Bu ne böyle? Oyuncak gibi vallahi billahi ya.
Arkasını biraz zayıf yapmışlar değil mi?
Çok zayıf ya.
Görünüş olarak.
Hı hı.
Bana bir yağ kaçağı, bir sık bir şey yok.
Daha dün başladı abi. Ne zaman
Bakalım göreceğiz ya işte diyorum ya.
daha hortum sokmamışsın ya.
Ha? Yok, sokmadım.
Az kullan bakalım bir çıkıyor.
İşte zaman gösterecek ya.
Yani.
Çalıştıkça göreceğiz. O zaman neyse artısı eksisi hepsi çıkacak meydana.
Doğru söylüyorsun. Normal alçak dağların arasından bile geçersin bunları.
Geçer. Güzel de tur var.
Var mı kuru?
Güzel de tur var.
Vallahi.
Buralar güzel onlar ya.
Tur var abi. İşte evet. Şarteli kapatacağım. Bunlar şeyden açılıyor ya, yeni sisteme göre.
Tamam abi. Şimdi bırak.
Tamam. Şartel kapandı. Kaynağı açık artık. Oğlum bayağı toz olmuş lan. Biraz çalıştırdık ama. Bu malzeme eğildi. Bu malzemeyi kullanacaklar. Canlı bir malzemeye benziyor ama. Sonra şunlar kullanılacak. Bu malzemeler kullanılacak. Şunlar. İşte bizim malzememiz bunlar mı?
Aynen.
Vay be. Çıktığı zaman göreceğiz bakalım ne olduğunu. Full dolu. Arkadaşlar şöyle yapmayı da düşünüyoruz şu arada. Buradan yandan normalde bu malzemenin bir ağırlığı var. Ağırlığı bayağı bir yeterli. Ama yandan şöyle bir delik bırakacağız. Bakarız 240 ağırlığından belki ihtiyaç olursa sağından solundan takıveririz. Hem daha iyi olur. Gerekli olursa eğer 240 ağırlığından da yanına, yani Massey Ferguson 240'ların ağırlığından sağından solundan takıveririz birer tane. İki tane daha olmuş ağırlık. İhtiyacı olursa, olmazsa bu tampon da bayağı bir ağır zaten.
Nurcan güzel.
Arkadaşlar bizim malzemeler hazırlanıyor. Ama bu bizim değil ya.
Dingilin ha şeyin
Ha o dediğin şey seni. Kaynak işlemi başladı. Şimdi kaynağı size göstermek istemiyorum. Şimdi ilk kaynak işleminden başladık. Bakalım nasıl olacak. Barış, gazaltı kaynağına daha sağlam olmaz mı? Bundan mı?
bunları puntalama yapıyoruz.
Ha punta.
Puntaladıktan sonra gazaltıyla geçelim.
Gazaltına mı geçeyim? Tamam.
Burada puntalamalarını yapıyoruz sadece.
Sabitlemelerini.
Gir içeri. Gir, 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 gir. Gir abi. Şimdi bu kaynağın puntasını koparmak, gazaltıyı koparmaktan daha kolay.
Öyle mi?
Ondan dolayı
Orijinal gibi olacak diyorsun sen yani Barış.
yani Kubota'yı çizen Japon mühendis bile biz ne zaman koyduk acaba onun üstüne diye düşünecek yani izledikten sonra, gördükten sonra.
Zaten izliyorlar Kuba Türkiye'den.
İzliyorlar mı?
Bilgin olsun.
Tamam.
O biraz yüksek değil mi Barış?
Yüksekliğine de bakacağız, açıklığına da bakacağız. Açıklığına ön aynayı puntalarken alırız da şöyle 55'e getireyim. Şöyle olacak. Ön aynayı puntalarken alırız.
Hı hı.
46,5. Kaynağı al eline. Puntaladığımız yerler kaynak. Zayıflat biraz. Ben kaldırıverdim. Umutcan. Umutcan. Şöyle kaldırayım biraz. Geç ortaya. İçeri geç.
Abi çok yüksek yine bu ya.
Hı?
Yüksek.
Yüksek mi? Bence ideal bu nedir?
Nasıl Hüseyin abi? Ha?
Bence ideal bu.
Dur bakayım ben motor üstüne geçeyim.
Bak çık üstüne. Bence ideali bu. Sen de hala kısaltalım diyorsun ama bence çok güzel böyle.
Şu seviyeye iyi bak. Bu seviyeden alacaksın.
Depo kapağının seviyesinin hizasında bak bu. Ondan bile biraz daha aşağıda hatta.
Bir de en üstüne şey kaynatacaksın.
Buraya kaynatacağım ben bunu.
İçeride kaynayacak o.
Bir altına kaynasın, o boşu bulsa iyi olmaz mı?
Ya bunun vazifesi zaten vurdu mu şey yapsın. Ne onun adı, dal mal geldi mi buraya gelmesin.
Geçsin mi bize?
Bunun gaye bu. Asıl amaç. Tamponda bu. Biz seninkinde biraz daha ağırlığa önem verdik ama asıl gaye bu.
Aslında fena değil değil mi?
Bence iyi ya, sen kısaltalım diyorsun ama gerek yok abi.
Şu yandan da bakalım tamam.
Yandan da gel bak. Buradan da çok yakışıklı duruyor. Gel.
Değil mi? Fazla da uçuk yukarıda değil değil mi böyle?
Hayır be ya, gayet yakışıklı.
Tabi buralarda buralarda. Son az kısa olsamış diye pişman oluruz diye diyorsun.
Yok la, ideal o. Sen rahat ol.
İyi, iyi değil mi?
Evet.
İyi ya, doğru doğru. Tamam, içime sindi biraz.
Çünkü bak buradan da alçak oldum bu sefer kaportayı çok yıpratacak.
Tamam, içime sindi benim bu, böyle olsun. Çok da deli değil yani bu tabii.
Böyle yapalım abi.
Hani TT55'ler var ya büyük, onlar yapılıyor da bazen.
Yani. Onlara yapılıyor. Onları isteğe göre değiştiriyor insanlar.
Hı.
Şimdi ovada kullanan adam geniş yaptırıyor ki önüne çanta koyuyor. Mazot yetmiyor bir gün çalıştı mı.
Ha, anladım.
Tamam metre getir. Şey Umutcan.
İyi, böyle de fena değil. Çok da şey değil, yüksek değil bu ya.
Gayet iyi bu. Sen de o gün de diyordun ama.
Tamam.
Hayır oralar değil.
Nedim abi gene çekiyor ha.
Çekeyim ben kanka, ne yapayım? <laughs>
En çekici adam bu değil mi? Bir Mehmet Öndeş bir bu.
Önceden bu adam neyi çekiyor diye duruyormuş onlar da öveceğimiş bir şey önemli. <laughs>
Dur diyor, ne çekiyordur bu diyor. Ulan adamın sayfa var şeyde. Şeyleri, delikleri nerede yapalım? Ağırlık istiyorsak ağırlık için.
Hemen şurada normal bir yerden ya. Şöyle şuralardan bir yerlerden. Öyle de çok fışkırtmayacak şekilde 200 oralardan bir yerlerden yapıyorum.
Şöyle mi yapalım? Tam bunun ortasını bırakıyorum.
Bunun büyüklüğünden mi oluyor onun göbeği? Göbek değil.
Ya bunun büyüğünden de deriz, bundan da deriz. Sen nasıl ağırlık yapacaksın? Öyle ağırlık, sen masaya ağırlık yapacaksın ama.
O ağırlığın... Ha, evet.
5-8 yeter ona.
Tamam.
12, 6. 5,
Şu bunu da
24.
Tamam.
Niye ağırlık hoca?
Yanlara diyor masaya ağırlığı takabilirim.
Eğer yetmezse ileride mesela ihtiyacı olursa masaya ağırlığı takabilirim yanlarına diye bir boşluk bırakacağız.
Oradan iş, oradan yapma. İş kısmı bıraksana madem sen o zaman.
Hayır, dıştan yapalım diyor.
Şöyle yandan takıvereceğim. İyi olmaz mı?
İçeriden de takmışken kalsın o şekilde.
Şöyle içine ha, içinden böyle yapıştırıver ama.
Şöyle koy, civatayla sıkı.
Ha, içeriden de takılabilir o ya. Sen yarın şey yaptıktan sonra.
Buradan verirsen
Yine aynı şeyi işte yapılır ama biraz öne doğru yapma.
O zaman bak dedim şöyle yaparız. Sen yarın 4 tane ağırlık bulursun.
Biraz ön
2 iç 2 dış yaparsak bile al olmazsa tamam artık onun işi. Şuradan delerim ben.
öyle yapmalı. Tamam, tamam.
Tamam mı? Hem buradan sığsın.
Tamam.
Tamam. Hem de çok uçuk olmaz diye düşünmüyorum.
Tamam. Öne de çok biraz fışkırıyor ya.
Evet. Buradan takarız bunu. O zaman şöyle yapalım.
Biraz daha çekeyim beni.
Şöyle yapalım.
Tamam.
30'u yapalım.
Öne de çok fışkırmasın.
Tabii tabii.
Bizim demirler kısaldı. Evet, şimdi takılıyoruz. Parçalar takıyoruz.
Bak. Abi ya
Şimdi bunlar ne yapacağız Barış? Bunlar yamayacak mı? Bunlar.
hafif kıvıracağız.
He, tamam.
Bir ağaca falan vurduğunda, bir yere vurduğunda hem görüntü olarak.
Tamam. Biraz kıvrılacak.
Senin makine iyiymiş ya.
Evet. Daha iyileri de var da bizim amacımız dışarı çıkıyor onlar.
Gerek yok ya. Bu sene yeter artar ya.
Sert ya bu makine.
Yukarı kaldıracağız.
Hani ya o ya birinden biri var, bunu kaldıralım ama.
Yukarı
Geç.
Epey hazırlandı arkadaşlar.
Nasıl oldu abi? İki tane araba olacak.
Domor parça satan bir yerden bir malzeme aldık. Çengel. Nereye koydu onu biz ya? Şunu. Bunu buraya bir yere şöyle hafif ara vereceğiz. Şuraya bir yere kaynattıracağız bunu. Burada annemgil çuval muval bir şey asarlar. Sepet asarlar.
Bir tane buraya koysak.
İple bir şey bağlarlar. İyi olur. Dur böyle etsin. Yukarı olsa da oluyor. Böyle desen de olur.
Tamam, fark etmez, yukarı yaparız.
Ha, öyle de olur.
Ha, böyle yaparız. En son motoru çeviririz, o iş bitsin.
Tamam. Tamam. Ben dedim bu kadar yüksek olmasın, biraz alçak olsun dedim. Öyle. Ama komik olacakmışmış ya.
Böyle iyi, böyle iyi.
Böyle iyi.
Böyle daha güzel. Barış'ın dediği gibi daha güzel böyle.
Ben
Senin dediğin gibi olsa biraz
ya çok kaba olmasın dedim. Hafiften böyle şöyle olsun diye düşündüm. Ama o zaman komik kalacak. Komik.
Çocuk gibi olacak, oyuncak gibi olacak.
Aklımı çekecek böyle.
O zaman komik kalacakmışmış ya. Yine senin bir bildiğin var yine. Kaç tane yaptın?
Demek ki Barış'ın bir işi var ki.
Biz daha <laughs> parça kaynatsam ya bir şeye benzemeyecek.
Senin diyemez benimki değil ki.
Ya ben uydururum her türlü de.
Evet.
Bir daha bir daha iş olacaktı.
Öyle.
Zor olacaktı. Ama böyle daha iyi.
İleri gideceksin şatıldan.
Ha?
İleri gideceksin şatıldayım abi öbür tarafta.
Bu.
<laughs> Ne bileyim abi. Bilmiyor gibi yapıyorum.
Yavaş.
Bu adam kim
Bak ya abi.
Aa onu çek ona.
Tahminim arkadaşlar şimdi sökecekler bunu. Oradan boyama işi yapılacak.
Böyle
Öyle mi?
böyle eski.
1986 model arkadaşlar bu. Daha yeni alınmış. 125 bin liraya. Daha yeni gelmiş buraya. 125 bin lira alınmış. Böyle bir küçük not bilgi vereyim ben size. Arkadaşlar kaynak işleri bitti. Şöyle Ersin abim güzel kaynak etmiş. Bir tane yer boş yer bırakmamış vallahi maşallah. Şurada tel kaynağı bunlar. Bayağı bir iyi kaynak yapılmış. Bizim aldığımız boyayla bu gövdenin boyası tutmadı. Onun için arkadaş Barış bir boyacı bir arkadaş çağırdı. Ona beraber boyayı açıyorlar. Hop. Vay.
Tamam ya. Tuttu ya, tamam.
Tuttu değil mi?
Yakaladık. Olduğu gibi koyalım onun içine.
Boyayı beyazı tutturdular. Biraz koyuydu. Barış yapmayacaksın yok ya. Helal olsun lan sana. İşin titiz yapıyorsun, titiz. Bir de bak, bir de tamirci olarak şeyse Mehmet var.
Mehmet iyidir. Temiz çalışır, düzenli çalışır, ters çalışır.
O da titiz, o da seviyorum. Evet, titiz insanları severim.
Yardımcı çalışır.
Şimdi boya hazırlığı yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle. Daha boya değil arkadaşlar bu. Daha şu an tinerle temizliyor değil mi abi?
Vay ya.
Nereye gidiyorsun?
Ha? Daha garajı.
Daha garaja mı gidiyorsun? Arkadaşlar Ersin abi tekrar teşekkür ederim. Allah razı olsun Ersin abiden. Erken gidiyor. Şimdi incir bahçesi incir toplamak için değil mi sen? İyi. Çok sağ ol bakalım Ersin abi. Ersin abi yolladık. Oğlu kaldı burada.
Boyacımız da atıyor ama değil mi?
Vallahi.
Ya. Kendi bir uzuvu gibi kullanıyor aynı tabancayı.
Ersin abi zımparayı güzel atmış hemen bak. Düz gibi duruyor aynı. Siyah sırıtacaktı ya. Bu renk çok güzel oldu.
Ha?
Siyah sırıtacaktı, bu renk çok güzel oldu. Aynı rengi tutturdu adam ya. Arkadaşlar boyacıyı uğurladık. Biz bize kaldık.
Biz bize kaldık yani.
<laughs> Biz bize kaldık.
Tamam başlak bekleyelim.
Hani senin markan nerede abi?
En son.
Vay.
Çeksin boyayı iyice kendine.
Tamam. Evet şimdi takacağız bakalım nasıl takacağız. Tam denk getirebileceğiz mi?
Bekle tamam bekle tamam. Evet. Evet. Yok aşağı indir aşağıdan yukarı kaldır.
Öyle mi şimdi? Ha, burada olmuştur.
Tamam geldi
Burada olmuştur. Şöyle evet.
yok. Dördüncüsünün altı giriyor açıklardan birine gitti. Evet. Onlar nerede? Cıvatalar nerede? En yüksek yeri neresi, en yakın yeri neresi ona göre şey yapalım.
Açık az açık az.
Anladım.
Nedir?
Hazırım abi. Yapalım açılışı.
Açılışı yapalım hadi.
Vay. Parlıyor abi bu. Traktör şirin görünüşünden hırçın görünüşe döndü biraz. <laughs>
Öyle oldu. Şimdi işin ağırlık boyutundan ziyade en büyük gaye burada panjuru farı korumak.
Evet. Değil mi?
Yani bugün bizim yaptığımız tampon parasına yarın öbür gün bunun şu kadar da gelsene buraya. Yarın öbür gün bunun panjurunu farını alamazsın.
Ya şu panjur falan bayağı pahalıymış değil mi?
Yani Artı gelen mal motorun orijinali gibi olacak, o da var.
Doğru.
Yani yamuk durur, açılır, kapanmaz, o olur, bu olur. Hiç gerek yok abi maceraya.
Doğru.
Hem ağırlık, çeker motor zaten ağırlık istiyor önde.
Hele bu MK5000'le MK5000'le daha fazla istiyor.
Rampa çıkarken kafayı gezdiriyor, arıyor.
Eğer istersek biz ağırlık buradan ya da içlerini takabiliriz.
Yani ondan bıraktık bunları zaten.
Dıştan takabiliriz ya da içten dıştan iki tane takabiliriz. 4 tane de olabilir. Yani sınırsız ya. İstediğin kadar. İçten görünüşe bakalım. Vay.
Evet, gayet başarılı.
Parlak parlak. <laughs> Bir engel değil ya.
Sen bir de düşürelim diyordun değil mi?
Aradan geri görünüyor aşağısı. Ben orayı değil mi, engel olacak herhalde diye düşündüm de. Yok, aradan da görünüyor. Yok ya, öyle bir şey değil.
Yarın daha giderken kasa da koyarsın önüne.
Annem öyle diyor da koymaz ya. Annem koyalım diyor. Ben pek öyle şey canım istemiyor.
Şimdi plakalık alırsın yarın öbür gün plakasını buraya monte eder.
Tamam. Onu ben gerekirse kendim ayarlarım, ayarlatırım.
Yani plaka da zarar. 2.
Right. Barış Tona. Tercih ediniz abicim, tercih.
Levent Kaya gibi tercih ediniz.
Bu bölgelerde tercih ediniz.
Oldu mu diyor?
Baba gel bakın. Düşüncelerini söyle bakayım nasıl oldu?
Ben diyeyim, ben konuşamam ya.
Gel gel. Gel gel gel.
Ya ben.
Abi yoğurt var yani ben yoğurt mu diyorsun abi?
Gel nasıl oldu? Gel. <laughs>
Ne kadar ısıttı ya.
Neyse ben biraz sonra alırım onun ifadesini.
Yolda.
Biraz sonra konuşturursun onu.
Barış'ın ikiniz halledin işte ya.
Barış abi teşekkür ettim ya. Hem şey yap bakayım.
Ne demek dedim ayıp.
Hakikaten bir şey olmuyor değil mi?
85 kilo yedim.
Maşallah.
He?
Mesela biz buraya bir şey bağladığımızda buna bağlayalım mı? Bağlamayalım değil mi?
Tavsiye etmiyorum ama bence bağlamayın.
Bağlamayalım değil mi hiç?
Çünkü alttan bak kurtu ağzı açılsın diye Z gibi kaldırdık.
Hı hı.
Oralardan bağlayın. Yani şurada zaten 8 tane civatası var. Yani bunları koparmaz ama bu ana tamponun bunları koparabilir.
Hı hı. Hiç gerek yok o şey yapmaya.
Yani o maksat dışı kullanıma giriyor. Gerek yok abi.
Değil mi?
Çevir arkadan çek.
Tamam.
O maksat dışı kullanıma giriyor. Orada 4 tane 6 tane civatası var onun.
Hı hı.
O civatalar zayıf gelir. Bizim yaptıklarımızı koparamaz oradan da.
Ya buradan kopacağından değil, buradan değil ama burayı söker gelir.
Yani oraya söker gelir. Gerek yok abi.
Hiç gerek yok. Tamam.
Yani. Kimisi ağaç kaktıranları da gördüm ben.
Aha. Birbirini ittirenleri de gördük.
Yani onlar ayrı bir şey de bu civatalar burada 2 tane olan modeller var.
Traktör çekişmesi gibi.
Markanın ismini vermiyorum, kötülüyor gibi olur da.
Hı hı.
Civata yataklarını koparanları da gördüm.
Hı.
Ağaç kaktırıyor adam. Ya çevir arkadan halattan çek ya.
Değil mi?
Çek abi.
Hem daha iyi olur yani.
Adam çeki demir yapmış arkasına bunu. Tabii canım ya, motorunu yormuyorsun. Günah yani, bu bedava alınmıyor bunlar.
Daha iyi asılır.
Yani her şeyde maliyetler de ortada. Günümüz şartlarında.
Tamam. Her şey için teşekkürler Barış. Çok sağ ol abicim.
Teşekkür ederiz. Ya hadi hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Hayrını görün.
Sağ olun.
Sağ ol. Çengel vardı.
Geri dönelim. Bugünkü işimiz bitti arkadaşlar. Ama güzel oldu. Aynı renk, gövde rengi olunca o arkadaş da sağ olsun, boyacı arkadaş güzel uydurdu renkleri. Gövde rengi de olunca çok hoşuma gitti. Siyah olsaydı böyle emanet gibi duracaktı. Sonra da çıkarken aklımıza geldi. Çengeli buraya kaynattırdık. Bunu böyle arkasından alttan böyle geçirmeyiz baba.
Hı hı.
Ona da engel olmayacak. Buraya araya sıkıştırayım dedim.
Evet.
İyi, güzel şey yaptı.
Hı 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 hı. Çok çok güzel.
Barış abi buraya yapalım dedi. Araya sıkıştırmayalım, bunu kırar dedi.
Çok güzel çok. Çok güzel yerine uygun.
Bunu çok yerini çok güzel buydu ya.
Çok uygun.
Bu da böyle olsa yine zararı yok.
Ebediyelik, ebediyelik.
Eve değilik hakikaten de. Bunu zaten şeyden aldık. Robot parçası satan yerler var burada. Oradan aldık özellikle. Sırf böyle güzel bir şey olsun diye. Çünkü demirden yandırmayalım dedik. Çok güzel, güzel görünsün, güzel olsun dedik. Tampon güzel oldu değil mi baba?
Çok güzel oldu.
Allah aşkına bence de güzel oldu. Eline sağlık.
Çok güzel. Orijinal, orijinal.
Orijinal gibi oldu. Çocuk yani sırf burada markasının buraya yandırmasın diye sırf şeyi numarasını bile yapıştırmadı baba. Sadece ismini yapıştırdı. Yandırmasın, hoş görünmez yapmasın diye. Sağ olsun. Eline sağlık. Buradan teşekkür ediyorum tekrar tekrar Barış'a. Arkadaşlar fiyatı çok değişkenlik olduğu için söylememi istemedi. Zaten uygun bir fiyatı yapıverdi bize. Çok fiyat dengeleri değiştiği için bir gün bir gün uymadığı için fiyat söylememi istemedi. Onun için fiyatı maalesef söyleyemeyeceğim. Ama Barış Torna'yla ilgili her türlü işiniz, ben numarasını da video bırakacağım zaten. Her türlü işinizi Aydın bölgesinde rahatlıkla bu arkadaşa gelip yaptırabilirsiniz. Çünkü söylediğim gibi Germece'nin içerisinde en iyi iki tornacıdan birisi de Barış Torna zaten. Ondan eminim. Evet, burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Siz çok değerlisiniz. Şurada bir yerde bir video var. O videoyu izleyirseniz sevinirim. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun.